En kesif çatışmanın ortasında, kan revan içinde ayaklarımı sürüyerek çıktım kurnadan ben. Allah şahit efendiler. Öyle bir cehennem ki bunu görmektense ölmeyi ister insan. O gün bir şey fark ettim. Yanlış taarruz etmiştik. Düşman bizim on mislimizdi. Biz canavliyle karşı koymaya çalıştık. Lakin ne mümkün. Size bunları niye anlatırım diye merak edersiniz değil mi? Çünkü bugün işte tam da aynı hatayı yapacağımız bir emir aldım. İngiliz bir demir yumruk gibiyken onları yeneceğimizi düşünmek ne yazık ki bir hayalden ibarettir.
Süleyman Askeri Bey, Şuaybiye civarının keşfini ve harekat planının derhal hazırlanmasını emretti.
O vakit neden bizi Ahvaz'a sürersin?
Düşmanın demir yumruğunu açmak, parmaklarını tek tek kırmak için. Bilecekler ki teşkilat-ı mahsusa enselerindedir. Her yerde küçük baskınlar verip önce dirençlerini kıracağız. Sonra onların şah damarını keseceğiz. Onlar buraya bu yüzden geldi kardeşler. Ahvaz'dan çıkardıkları petrolü Karun Nehri'nden petrol boru hatlarıyla buraya, Abadan'a taşıyorlar. Burada işleyip Basra'dan naklediyorlar.
Petrol boru hattını mı havaya uçuracağız?
Daha değil. Ama o da olacak. Önce keşif gezisi yapıp düşmana kendimizi göstereceğiz. Onları üzerimize çekeceğiz.
Lakin bu işin bir bedeli olur. Emre itaatsizlik edeceğiz nihayetinde.
Şefik kumandan canımıza okur vallahi.
Dahası gideceğimiz bölge Bedevilerin koruması altında. Aşiretler gece gündüz devriye geziyor.
Sade onlar değil. İngilizler de geziyorlar.
Onları üstümüze çekmenin bize ne faydası olacak?
İngilizler ne yapacağımızı bilmiyorlar. Onların tüm harekat planı Şuaybe'nin ötesine geçip Amara'yı işgal ederek Bağdat yolunu açmak.
Beklemedikleri saldırılarla sarsılacaklar.
Aynen öyle. Kardeşler, sizler benim can yoldaşlarımsınız. Bu vazifenin sonunda yağlı urgan da olsa doğru bildim ben şaşmam ben.
Bunları parça parça bölmeden yok edemeyiz. Ahvaz Abadan arasında sürekli baskın verip müfreze müfreze yok edeceğiz onları. Benimle gelecek olan ecelle tanış olmayı göze alsın. Dileyen gitmekte hürdür.
Sana can borcum var. Yolun yolumdur.
Bana gavur keseceğiz de. Yolun hesabını yapmam. Sen neyim kumandan?
Ha bu Mevlüt nereye, ben oraya. Ayrı ölmek yok bize.
Ee, bir mihmandar gerekecek size. Buraları en iyi bilen benim.
Allah hepinizden razı olsun.